Hepinize merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Skyblock'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda da İlhami var. Hoş geldin İlhami.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün e, Skyblock'a başlıyorum da oyun laga girdirdi lan beni.
Aynen.
<clears throat> Arkadaşlar siz de bu server'a gelip e, bir haftalık e, bedava V I P alabilirsiniz. İlhami sağ olsun bana bulmuş böyle bir server. E, ada kit ya da kit yazınca V I P kitlerinizi alıp buraya böyle yapabilirsiniz. E, burada da hazır bir tane de demir e, golem, iron golem yani spawner'ı var gördüğünüz gibi. Çalışıyor burada. E, biz de buraları gündüz olsun diye böyle döşedik biraz. Şuraları falan ayarlayabiliyor musunuz arkadaşlar? İlhami öyle söylüyor. E, şimdilik böyle arkadaşlar. Şimdilik hiçbir şey yapmayacağım. Sadece kitlere bakacağım. Kit alabiliyor mu fazla? Alamıyorum kanka. İki tane aldım sadece. Burada da işte oyunun verdiği zırhlar falan var.
Aynen. Her gün, her gün sanki. Her gün işte her gün bir, bir, bir tane böyle alıyorum buradan.
Hmm.
Abi şu an elimdeki kazmayla bir kazıyorum, oyunum efsane bir şekilde kasıyor.
Ha, arkadaşlar bakın elimdeki kazmayı görüyorsunuz değil mi? Acayip kazıyor.
Kazma kazma, oyunum kasıyor, oyunum kasıyor.
Senin mi? Oha, oyuna drop girdi lan. Çüş.
Allah ne yaptın lan?
Bir şey olmaz ondan da. <laughs> Arkadaşlar e, oha.
Oo. <laughs> Dropları nereden mi açıyor?
Arkadaşlar fly yazıp da uçabilirsiniz. Bakın şöyle uçabilirsiniz adanızda.
Bazen renk komutunu göster sanki.
Ne komutunu?
Renk hani bak mesela.
Aynen. Arkadaşlar slash renk yazarsanız buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben de ben kırmızı seçtiğim için bakın sağ yazdım mı e, selamun aleyküm diye kırmızı renk çıkıyor.
Abi bende de mavi var böyle.
E, İlhami'de de mavi varmış arkadaşlar.
Evet.
Bu video bu kadar kısa olacak arkadaşlar. İkinci bölümünü isterseniz deli like gelmesi lazım. E, siz de severseniz tabi İlhami de çeker değil mi İlhami? Arkadaşlar e, bu video dediğim gibi kısa olacak. Zaten bugün yetiştirmek istiyorum. Bugün e, zaman geçti zaten video atacak zaman. E, iki dakikalık video oldu ama kusura bakmayın. İkinci bölümde uzun tutmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.